Kardeşler, çocuklarımızın, gençlerimizin dik duruşlarını istiyoruz. Ömer bin Hattab radıyallahu anh bir gün bir delikanlı görmüş. Delikanlı yürüyor. Yolda yürüyor, sallanıyor, yürüyor. Çağırmış onu. Oğlum hasta mısın sen demiş. Yo iyiyim demiş. Elinde çubuğu var. Çubukla omuzuna vurup dik yürü, dik yürü, mümin gençsin demiş. Yolda yürüyüş bile vakarlı olacak. Mümin genç, umudum, ümmetimin geleceği, insan nev'inin orijinal uzantısı. Yürüyüşü bile vakur olacak. Gencim İbrahim'dir. Kim bu putları parçaladı dediğinde ne cevap vermişlerdi? İbrahim diye bir delikanlı. Demek ki put parçalamak delikanlı işidir. İnnehum fityetun amenu bi rabbihim. Rablerine iman etmiş gencecik delikanlılardı. Biz göklerin ve yerin Rabbinden başkasının önünde boyun eğmeyiz diye baş kaldırdıkları zaman.